Hipotiroidi, tiroid bezinin az çalışması anlamına geliyor. Tiroid bezi nerededir diye sorarsak eğer, tiroid bezi boynumuzda, hemen cildin altında yer alan bir bez. Yapısına baktığımızda da yan yana baloncuklar tarzında e, dizilmiş, içinde bol miktarda tiroid hormonu biriktirebilen bir bez. Tiroid bezi tiroid hormonunu iyottan sentez etmeye başlıyor. Dışarıdan iyot alıyor ve bunu vücuda kullanılır hale getiriyor ve daha sonra da tiroid hormonunu sentez ediyor. Hipotiroidi dediğimiz ise tiroid bezinin az çalışması anlamına geliyor. Çeşitli sebeplerden tiroid hormonu az yapılıyor. Bunun sebebi nedir? Birincisi iyot eksikliği. Eskiden özellikle Karadeniz bölgesinde bol miktarda iyot eksikliğine bağlı hipotiroidi görürdük. Çünkü iyot olmazsa sentez edemez. Ama doksanlı yıllardan itibaren tüm tuzlar iyotlandı. Dolayısıyla artık Türkiye bir iyot eksikliği bölgesi değil. İkinci sebep bezin kendi hastalıklarına bağlı sebepler. Bunlar nedir? Tiroid bezi doğumsal olmayabilir. Cerrahi sebebiyle çıkarılmış olabilir. Radyoaktif iyot almıştır hasta arada tedavi sebebiyle. O yüzden e, doku kalmamıştır. Ya da vücut bir çeşit kendi dokusuna saldırıyor ve dokuyu yetersiz hale getirebiliyor. Bunun da e, şeyi Hashimoto hastalığı deniyor. Hashimoto hastalığı aslında tiroid bezinin bir çeşit yetersizliği. E, basit bir hastalıktır. E, ama tabii tiroid bezini yetersiz hale getirdiği için ve tiroid hormonu olmadığı için sonuçları vardır. Tedavisi ise kolaydır. Tiroid hormonu vererek tedavi edilebiliyor. Tiroid bezinin yetersiz olduğunu nasıl anlarız? Bundan kandan anlıyoruz. Tiroidin hormonlarına bakıyoruz. T üç T dört denen tiroidin hormonları var. Bir de bu T üç T dördü kontrol eden hipofiz dediğimiz bir üst merkezden salınan hormon var, T S H. Bunun değerlerine bakarak anlıyoruz. Genellikle hipotiroidide T üç T dört düşer, T S H yükselir. Bununla tanı konuyor. Nasıl tedavi edilir dersek hipotiroidi? Hipotiroidin tedavisi bir ilaçtır. Tiroid hormonunun neredeyse birebir aynısı sentetik olarak veriliyor. Burada önemli olan sabahları aç karnına kahvaltıdan yarım saat önce ilacı almak. İlaç çok fizyolojik bir ilaçtır ve belli dozlarda ayarlandığı takdirde ömür boyu altı ay aralarla kontrol edilir. Tek derdi besinlerdeki liflerden emilime etkilenebilir ve bazı ilaçlar emilimini etkiliyor. Dolayısıyla o ilaçları e, e, hekiminizle danıştığınızda ya da tedaviniz düzenlendiğinde bunlar size söylenir. Belirli saat aralarla almak lazım. Yani tiroid ilaçlarını sabah kahvaltıdan en az bir yarım saat arayla alıyoruz. T S H düzeylerinin belirli seviyelerde tutmak ile, e, ile de takip ediliyor tedavisi.